Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlen Nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem: La ta'gfilu evvele leyleti cum'ati fi Recebe fe inneha leyletu tüsemmiha melaike leyleti regaib ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, bugün Salı günü, yani Şubat'ın Salı günündeyiz. Yarın değil öbür gün, yani Perşembe günü, iki gün sonra Regaib gecesi. Yani Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesine ne diyoruz? Regaib gecesi. Regaib, rağbet edilen, ziyade bahşiş verilen, ziyade ikram edilen demek. Kelime manası olarak bu. Yani şer'i ıstılahtaki manası bu. Bu üç ayların başı olan, yani üç aylar dediğimiz Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif'in başı olan, aynı zamanda haram, haram ayı olan mübarek Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi, Regaib gecesi olarak inşallah Rahman ifa etmeye gayret edeceğiz inşallah Rahman. Biz de karınca kararınca, elimize geldiği kadar hem kendimizi hem Müslüman kardeşlerimizi, tanıdığımız eşimizi, dostumuzu bu minvalde uyandı, yani uyarma, yani teşvik babında, yoksa haşa yani bir e, yola alalım, yola getirelim öyle değil de, yani e, bu geceyi teşvik için hadis-i şerif var. Şimdi maalesef çok iblisler, çok insanların cinleri, yani insanların şeytanları şu anda üç aylar girdiği zaman maalesef işte Recep-i Şerif sulandırma adına, Regaib sulandırma adına, Miracı sulandırma adına, yani insanları dinde soğutma adına, insanları dinde uzaklaştırma adına faaliyetler gösteriyorlar. İşte Recep-i Şerif yoktur, uydurmadır, hikayedir. İşte Regaib yoktur, uydurmadır, hikayedir. Ya hadis-i şerif var. Enes Malik, Enes İbni Malik'ten rivayet edilen hadis-i şerif var. Geylani'de, Tenbihül Gafil'inde var. Gazali'de var, İmam Gazali'de var. E, Suyuti'de var. Mesela İmam Suyuti'de var. E, bir sürü kaynaklı yani. Yani bunlar bilememiş mi bu iş yani? Abdülkadir Geylani anlamamış bu işi, sen mi anlamışsın? İmam Suyuti anlamamış, sen mi anlamışsın yani? İmam Gazali anlamamış Hüccetül İslam, sen mi anlamışsın yani? Yani onlar bu işin olmadığını bilmiyorlardı. Sen öğrendin öyle mi? Zekisin yani. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. La ta'gfilu evvele leyleti cum'ati. Hadis-i şerif ya.
Gazel okumuyoruz yani. Hadis-i şerif, hadis-i şerif diyoruz yani. Sakın gafil olmayın. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Evveli leyleti cum'ati. Cuma gecesinde. İlk cuma gecesinde. Neyin? Fi Receba. Recep'in ilk cuma gecesinde. Sakın gafil olmayın. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Sen diyorsun ki regaib yok öyle bir şey. Yani maalesef ya. Maalesef. Bu regaib yok diyen insanların niyetinin iyi olmadığı kesin. Yani kafir demiyoruz da belki de kafirdir. Ama niyetin iyi olmadığı kesin. Çünkü bu işte regaib yoktur, miraç yoktur, efendim beraat yoktur diyen insanların, yani mesela iki gün önce on dört Şubat'tı değil mi? Bugün on altı Şubat değil mi? Zannedersem on altı Şubat bugün, öyle mi? on altı Şubat. on dört Şubat Papaz Valentin'in günü olan Sevgililer Günü diyorsunuz ya. He. O günü bir gün çıkıp da demediler ki bu İslam'da böyle bir şey yoktur, bunu Müslümanların kutlaması caiz değildir demedi. Yılbaşı gecesi gelir, bu demez ki yani bu Müslüman olan bu regaib yoktur diyen, regaib sulandırmaya çalışan Müslüman müsveddesi demez ki bu İslam'da yoktur, caiz değildir, bizimle bir alakası yoktur demez. Demez. Ama maalesef regaib yoktur, Recep-i Şerif yoktur, üç aylar yoktur. Bunu diyor. Neden? Çünkü bu kafire çalışıyor. Kafire çalışıyor. İslam'ı, İslam'ın değerlerini sulandırmaya çalışıyor. İslam'la bir bağlantısı yok bunun. Bak Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet şerifte La ta'filu evvele leyleti cum'ati fi Receba fe inneha leyletün. Neden diyor Efendimiz Aleyhisselam? Muhakkak ki yani bu geceye tüsemmiha isim koydu ki melaike, melekler isimlendirdi bunu. Ne dediler? Leyleti regaib, ragaib gecesi dediler. Yani bu ismin adını, bu gecenin adını melekler koydu. Melekler koydu. Neden? Çünkü bu gece Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ana rahmine düştüğü gece olduğu rivayeti var. O yüzden melekler bu geceyi öyle regaib, çok bahşiş verilen, regaib, çok rağbet edilen, yani ziyade istifade edilen demek. Ya Resulullah Efendimiz Allah Azze ve Celle ve ma erselneke illa rahmeten lil alemin. Bütün alemlere, bütün alemlere bahşiş olarak, bütün alemlere rahmet olarak, güzellik olarak gönderdi ya. Allah Resulü'nün ana rahmine düştüğü günü kutlamayacaksın da de, yani kutsamayacaksın. Ne zamanı, ne zaman değer vereceksin ya? Ne zaman önemseyeceksin yani? Ve diyor ki hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Her kim Recep'in ilk perşembesini oruçlu geçirir. Sonra cuma gecesi, yani perşembeyi cuma, cumaya bağlayan gece olan o gece akşamla yatsı arasında on rekat, on iki rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, üç Kadir Suresi, üç özür dilerim, üç Kadir Suresi, on iki kere de İhlas Suresi okuyup her iki rekatta bir selam verirse, namazını bitirince namazı bitti. on iki rekat namaz kıldı. Her rekatında bir Fatiha, üç Kadir Suresi, on iki İhlas-ı Şerif okudu ve iki iki selam verdi. on iki rekatı, yani altı selamla namazı bitirdi. Bitirince, bitirince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yani selam verdi. Bana salat selam oku diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. yetmiş defa Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sellem diye böyle yetmiş defa salat okudu. Sonra secdeye kapandı. Secdede Sübbün Kuddüsü Rabbül Melâiketi ve Ruh dedi. Onu da yetmiş kere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada yani tembih ediyor. yetmiş defa secdede Sübbün Kuddüsü Rabbül Melâiketi ve Ruh dedi. Sonra tekrar doğruldu. Doğrulduğu yerde Rabbi gafir verham ve te, ve tecavüz amma ta'lemu fe inneke entel azizül a'zam dedi. yetmiş defa da onu söyledi. Tekrar secdeye gitti. Secdeden sonra, yani secdede de aynı o ilk yaptığı tesbih Sübbün Kuddusun Rabbül Melâiketi ve Ruh, onu tekrar söyledi ve doğruldu. Doğrulunca bunu Efendimiz Aleyhisselam aynı zamanda bir yani hacet namazı olarak da kılın diyor. Aynı zamanda bir istek namazı. Namazı bitirdi. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ediyorum ki diyor, erkek veya kadın herhangi bir kul bu namazı kılarsa mutlaka Allah Teala denizlerin köpükleri, kum taneleri, dağların ağırlığı, yağmurların damlaları ve ağaçların yaprakları kadar fazla olsa da onun bütün günahlarını Allah bağışlar diyor. Bak görüyorsun. Yani yarım saat bir namaz kılacaksın. Kadın erkek kim olursa olsun yarım saat bu namazı kılacaksın. Allah diyor ona, Allah Efendimiz yemin ediyor. Yemin ediyorum diyor. Kadın ve erkek kim bu namazı kılarsa onun günahı ne kadar çok olursa olsun Allah onu mağfiret eder. Bu kişi, bak bu namazı kılan kişi o gece hane halkından, yani yakın akrabasından günahkar olan, cehenneme gitmekliği kesinleşmiş yedi yüz kişi hakkında kıyamet günü şefaatçi kılınır diyor. Ne büyük iş ya.
Kabrindeki ilk gecesi olunca bu namazın sevabı güleç bir yüzle kendisine gelip keskin ve belagatlı, yani anlayış, an, anlayışı anlaşılacak bir şekilde diyecek ki ey dostum, kim diyecek? Kıldığın bu namaz bir insan suretinde gelecek ve senin anlayacağın bir şekilde sana diyecek ki sen benimle seninle konuşuyormuş gibi konuşacak bu namaz. Diyecek ki dostum sevinebilirsin. Muhakkak ki her zorluktan kurtuldun. Dediğinde o sen kimsin diyecek adam ona. Vallahi sen güzel yüzlü, yani diyecek ki vallahi senden güzel yüzlü, senden tatlı dilli ve senden hoş kokulu bir şahıs görmedim diyecek. Namazı kılan şahıs diyecek mezar kabirde ilk gecesinde. O da diyecek ki ey benim dostum, ben iki bin yirmi birin Şubat ayında, yani bin dört yüz kırk iki Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi, regaib gecesi kıldığın namazım diyecek. Şimdi bu gece istediğini yerine getireyim. Tek başına kaldığın şu anda sana yoldaş olayım ve yalnızlık hissi sende gidereyim diye geldim diyor. Ya şimdi sen zaten dünyada yaşıyordun. Eşin, dostun, akraban, hanımın, çoluğun, çocuğun vardı. Yiyordun, içiyordun. Koltukların vardı, yatakların vardı. Paran vardı veyahut da yoktu. Ama dünyada rahattın yani toprakta ilk defa yatıyorsun. Yani bir metre çukur kazıldı, üzerine toprağı attılar gitti. Bu senin hayatında yaşadığın ilk. Daha önce, ondan önce kimse böyle bir te- tecrübe yaşamadı. Ama bu ilk deneyimin. Herkes seni bıraktı gitti. Sen şimdi alıştığın bir ortam var. Alıştığın bir ailen var. Sevdiğin çocukların var, sevdiğin hanımın var, sevdiğin arkadaşların var. Sevdiğin koltuğun, sevdiğin yatağın var. Televizyonun var, kumandan var. Var da var, çayın var, şekerin var, eğlencen gırla. E diyor ki seni o özlemlerinde mahzun olmayasın diye, sana yalnızlık hissi tattırılmasın diye ben sana geldim ki yani sana yoldaş olayım. Yani bu hissi senden gidereyim. Sura üfürüldüğü zaman da kıyamet arazilerinde başının üstüne gölge olacağım. Yani o Ararat meydanında güneşin tavan boyu indiği zaman senin üzerinde gölge olacağım. Artık müjdelenebilirsin. Zira Allah'tan Celle Celal ebediyen hiçbir hayrı kaybetmeyeceksin. Yani sen bundan sonra hiçbir hayrı kaybetmeyeceksin diyor. Kim diyor? Bu namaz diyor. Kaynak sayıyorum. Abdülkadir Geylani El-Gunye, Hafız Muhammed El-Nasır, Emaili İbni Husayn, Razin İbni Muaviye, İbni Salah, İbni Esir, İmam Gazali, İmam Zebidi, Ebu Abdullah, kaç tane? Ondan fazla kaynak saydım. Nasıl diyeceksin sen şimdi regaib uydurma diye? Ha? Nasıl diyeceksin öyle bir şey yok İslam'da diye? Ha? Yani bu Abdülkadir Geylanlar, İmam Gazali, Gazaliler, İmam Zebediler, bunlar hep yalancı mı yani haşa? Uydur, uydurdu mu bunlar yani bunu? Yani İmam Gazali Allah'tan korkmuyor mu sana göre yani? Ha? Nasıl bir düşüncen var senin ya? Regaib yok ne demek ya?
Regaib var kardeşim. Recep-i Şerif var kardeşim. Miraç var kardeşim. Berat var kardeşim. Var elhamdülillah. Yıllardan beri ta yani Resul Efendimiz'den bu yana bu süre gelen, devam eden elhamdülillah bizim özel gün ve gecelerimizdir. Elhamdülillah onu elimizden almaya çalışıyorlar. Sadece kafirin özellerini, analar günü, babalar günü, sevgiler günü, itler günü, köpekler günü, kediler günü boş melayani şeylerle bizi uğraştırmaya çalışıyorlar. Boş. Zaten bir, çok büyük bir çoğunluğumuzu aldılar. Büyük bir çoğunluğumuzu aldılar. Yani Müslümanların yüzde seksen, yüzde doksanı şundan haberi bile yok şu anda. Ama yüzde yüzde yakınının yılbaşından Noel'de vesaire boş işlerde haberi var. Bütün Müslümanların haberi var. Ama Re- Recep'te yok, Recep Şerif'te yok, Regaib'de yok, Miraç'ta yok. Maalesef yani. Maalesef. Allah bize hidayet nasip eylesin. Rabbim bizi doğru yola götür, ulaştırsın. İnşallah Recep-i Şerif o günü oruçlu geçirirse diyor bakın. Recep-i Şerif'in ilk pe- yani ilk perşembesi değil, Cuma gecesi, ilk Cuma gecesi bunu yaparsa ama Re- Perşembede oruçlu olması lazım diyor. Yani Perşembesi de oruçlu geçirmesi lazım diyor. Hadis-i şerifte yani kaynakta o. Yani ilk perşembesini de oruçlu geçirmesi lazım diyor. Eğer yani oruçlu geçirecek, akşamla yatsı arası on iki rekat namaz kılacak. Ondan sonra o gece melekler diyor, gecenin üçte biri kalınca bütün melekler yeryüzüne iner, Kabe'nin etrafına iner, dolaşırlar, dolaş, tavaf ederler, tavaf ederler, istiğfar, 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 istiğfar. Allah buyuracak ki, ey benim meleklerim, isteyin benden, ne istiyorsunuz? Neden hepiniz buraya indiniz diyecek diyor. Diyecek ki ya Rabbi, Müslüman kullarını affetmeni istiyoruz. Onlar için istiğfar ediyoruz diyecek. Allah da buyuracak ki Celle Celaluhu, sizin istiğfarlarınız hürmetine ben bütün Müslüman kullarımı affettim diyecek. Ya ne güzel bir gece ya. Ne güzel bir gece. Önümüzde elhamdülillah, arkamızda değil şu an, önümüzde. İki gün kaldı sadece. İki gün kaldı, sadece iki gün kaldı yani. Bak bugün ayın kaçı? Bugün ay on altı Şubat, on yedi Şubat, on sekiz Şubat. Yani iki bin bir on sekiz Şubat Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece akşamla yatsı arası akş-, akşam namazıyla beraber, akşam ezanıyla beraber regaib gecesi girer ve yatsı olmadan bu namazı kılmak lazım kardeşim. Kılın yani, kılalım bu namazları. Boş verin, uymayın şeytanların sözüne, uymayın iblislerin sözüne, uymayın dinsizlerin, kitapsızların sözüne. Recep yoktur diyenin kendisi yoktur. Şaban-ı Şerif diyen yok diyenin kendisi yoktur. İslam çizgisinde ne yeri vardır ne de cismi vardır. Allah böyle şeytanlaşmış insanlar şerrinde ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Bugün ve gelecekteki tüm Müslüman kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Kaymaktan, caymaktan, dökülmekten, sökülmekten Rabbim muhafaza eylesin. Memleketimize ve İslam memleketlerine felakete sürüklemek isteyen, oyunlar kurmak isteyen, kumpaslar kurmak isteyen bütün kafirler içeride ve dışarıda ne kadar kafir, din düşmanı, vatan haini varsa Rabbim hepsini kahreylesin. Allah Azze ve Celle Recep-i Şerif'in hayırlarında mahrum olan kullarından olmaktan muhafaza eylesin.
Rabbim Celle Celaluhu Recep-i Şerif'in şefaatlerine nail eylesin, şikayetinden muhafaza eylesin. Allahümme barik lene fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı, Şaban-ı Şerif'i bizim hakkımızda rahmetleyle, bereketleyle, mübarek eyle. Mübarek eyle, bizi Şab- Ramazan-ı Şerif'e ulaştır diye dua edelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.